Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kuru yufkadan cevizli böreğimizi yapacağız. Meşhur, böyle diyelim size Kastamonu Cide'nin çok meşhur cevizli böreği. Bu aslında benim ilk yaptığım kıymalıydı ama ilginize alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. Bunun orijinali budur arkadaşlar. Cevizimi merdane ile ezdim. Robotta değil, mutlaka ezerek yapın. Kokusunu, yağını alın mutlaka arkadaşlar. Şu kadar da bir şeker kullanacağım. Şeker oranı size ait. Ona karışmıyor ama şekerli olursa çok lezzetli olur. Yufkalarımızı arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Taş sacında yaptık bunu bahçede. Geçen sene. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlayacağız inşallah. Hep birlikte şu anda köydeyiz. Köyde yapacağız. Allah'ın izniyle. İlk videomuz diyelim. Tam olarak bir yemek çekimi olarak diyelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz zorlanıyorum video kurmakta. Evet arkadaşlar, şimdi cevizimize şekerimizi koyuyoruz. Biz biraz şekerli seviyoruz. Zaten her zaman yiyemiyoruz. Yediğimizde de adam gibi yiyelim diyoruz arkadaşlar. Bir şey yaptığınızda onun hakkını verin bence. Tadını alın. Her zaman yapmayın ama yaptığınızda da tadını alın yani. Gördüğünüz gibi. Cevizleri iri iri çekerseniz çok güzel olur. Yani biz ezdik. Çok da ezemedim. Merdane ile poşet içinde ezdim. Aslında bir sofranın üstünde, tezgahın üzerinde eze eze yaparsanız çok güzel olur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Sizlerle paylaşacağım şimdi bunu. Birazcık görüntümüzü düzeltelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Şöyle de tepsimize su koydum. Ben genelde musluktan kullanırım. Annelerimiz ama böyle koyardı. Bunun için az bir de tuz koyarlardı ama ben tuz koymayacağım. Çünkü tatlı olduğu için koymak istemedim. Annem koyardı mutlaka. Evet arkadaşlar, ilk böreğimize başlıyoruz yufkamızla. Ben teflon tepsi kullandım. Dibini yağladım arkadaşlar. Bunu isterseniz böyle bir alüminyum tepside, şu şekil bir tepside dibini yağlayarak ocak üstünde de yapabilirsiniz. Çevire çevire ve çevirerek de yapabilirsiniz. Benim bugün işim çok. Arılarla uğraşıyorum. Arılarımız da var. O yüzden pratiğe gideceğim biraz. Kusura bakmayın. İlkinin altını sürmeyeceğim arkadaşlar. Sadece üstünü sürüyorum. Şu şekil. Sadece üstünü yaptım ilkinin. Şöyle koyuyorum. Bunlar yumuşadığında inecektir. Sıkıntı yok. İlk tabana biraz az koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu çevirmeyeceğimiz için sıkıntı olmayacaktır. Her yerine gelecek şekilde koyun. Çok lezzetli olur. Bakın cevizlere. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yufkamıza geçiyoruz. Epey bir büyük açmışız yufkalarımızı. Küçük arıyorum ama <laughs> bulamıyorum şu an. Şöyle şimdi ikinciyi ıslıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şu şekil. Aynı şekilde muslukla da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki ıslayın yufkanızı ama hamur haline getirmeyin. Çünkü pişerken onlar kendi kendini buharla yumuşatacaktır. Şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ben fazlalıklarını alacağım onların. Şöyle içine koyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şu şekilde arkadaşlar. Fazla yufkanızı alın. İçine parçalayın. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar başlıyoruz. İkinci katımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ben 6 yufkadan yapacağım. Bunu 10'a kadar yaparlardı annemler. Çok büyük olurdu. Tabii kalabalıktı o zaman. Sahurlar, iftarlar çok kalabalıktı arkadaşlar. Bizim vazgeçilmezimizdir bu. Rahmetli anneciğim çok güzel yapardı. El açmasını da yapardı. Kol böreği. O zaman fırınlar yoktu. Böyle ocak üstünde yapardı. Ocak da değil, kuzinenin üstünde yapardı. Rahmetli anneciğim nur içinde yatsın. Onlardan da inşallah bir gün yaparız sizlerle birlikte o eski tatları. İnşallah yaparız. O zaman biliyorsunuz hiçbir şey yok. Kabartma tozu yok, bilgi yok, bir şey yok. Bildiğimiz sadece yani suyla tuzla yapılan böreklerdi ama tatları çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi yok öyle artık, hiçbir şey kalmadı. Eskiye nazaran hiçbir şeyin tadı tuzu yok. O yüzden diyorum ya size, robottan geçirmeyin. Ezin cevizlerinizi. Yavan olmasın. Şöyle koyuyorum. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Şu anda elektrikler de gitti burada. Karanlık ortamda çekiyorum bunu. Kusura bakmayın arkadaşlar şansımıza. İlginize çok teşekkür ediyorum, kuru yufka ilginize. Demek ki o kadar yani bilen kardeşlerimiz varmış. Çok teşekkür ediyorum onlara izledikleri için. Bol koyalım arkadaşlar. Var yeterince. Çok seviyorum ben böyle çıtır çıtır kızardığında. Böyle ne diyeyim sana, hiçbir tada değişmezsiniz. Buna bal da koyabiliyorsunuz. Bu suyunuza bal koyarak ıslatma suyunuza ıslayabiliyorsunuz. Aslında ballı börek oradan geliyor arkadaşlar. Ballı böreğin tarifi budur yani. İsterseniz yapabilirsiniz yani ballı börek olarak. Suyunu ıslatıyorsunuz. Buraya bal koyuyorsunuz. Çok güzel oluyor.
Bizim burada kestane balı olduğu için biz işte arıcılık yapıyoruz. O yüzden çok yoğunum. Maalesef bakamıyorum. Orada da bir kanalım var benim. Doğal arıcılık diye. Oraya bile 9 virüs yani çok çekemiyorum arkadaşlar. Sizin bu çok ilginizi kıyamadım, dayanamadım ve şekerli böreğimi çekmek istedim. Mama'nın mutfağı da şöyle bir şey arkadaşlar. Oğlum bana hep mama mama der. Anne anne mama mama. İngilizce öğretmenliği okuyor. Oğlum küçüklükten mama der zaten. O yüzden hatta doğal lezzetlerde, efsane tatlardı. Oğlum değiştirdi kanalını da. Anne dedi Mama'nın mutfağı yapalım. Ben de bir şey demedim. Oğlumun ismidir yani Mama'nın mutfağı. Bizim aramızda öyle bir isim olduğu için öyle de kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içine giriyor. Sıkıntı olmayacak. Bir kat daha koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç katımız oldu. Çok fazla yapmayacağım çünkü kalabalık değiliz. 5, bir tane daha yapacağım. 5. katımızdayız şu an. Bunu hepsini dökmek zorundayım. Üstüne dökemeyeceğimiz için bu harcımızı buraya yedireceğim arkadaşlar. Sizleri Doğal Arıcılık kanalıma da beklerim. Orada da çok güzel görüntülerimiz var. Arıcılıkla ilgili. İlginizi çeken arkadaşlarımız olursa oraya da beklerim. Gördüğünüz gibi bu tamamdır. İçeri indiriyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık iniyor. Sıkıntı olmayacaktır büyük olduğu zaman. Bu şekil. Şimdi kapak diyoruz. Düzgün bir tane yufka bulacağız ve onu kapak yapacağız. Aslında küçük istiyorum. Çok büyük açmışız arkadaşlar biz yufkalarımızı. Nasıl bu kadar büyük açtık bilmiyorum. Maşallah bahçede demek ki çok güzel açmışız. Bir tane koyacağım. Yine tabii ki yufkamızın üstünü hiç ıslamıyoruz. Kalacak üstü. Alt ve üst kısımlarını asla ıslamıyoruz. Tepsinin altına ve üstüne gelen kısımları. Bunu sadece altlarını ıslıyoruz. Şöyle koyuyorum. Şuradan kıracağım arkadaşlar.
Tamamdır. Bir gün sizlerle yufka ufalaması deriz. Ufalaması deriz. Küçük küçük parçalar halinde yapıyoruz. O da çok güzel olur. Onu da yaparız inşallah. Annem çok yapardı onu Ramazan'da. Sahurda yenirdi. Bulgurla yaparlardı. Biz yumurtalısını yapacağız inşallah. Bir gün belki de onu da paylaşırım sizlerle. Allah nasip ederse. Üstünde böyle yağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Öbürlerini her türlü zaten yiyoruz. Kıymalı, patatesli, peynirli ama bu tarzda pek bilen kardeşlerimiz yoktur. Gerçek ballı börek, kuru yufka, cevizli, şekerli börek budur arkadaşlar. Bizim kışın yemek için ıslamalarda kullanırız. Ve yufka ufalamasında kullanırız. Bir de budur. Üçüdür yani. Yufkamızın yapmamızın sebebi budur. Başka bir şey değildir. Kenarlarına da sürelim ki çıtır çıtır olsun. Eşim çok seviyor. İlla çok güzel kızarsın diyor. Tabii ki ben de çok güzel öyle seviyorum. Çok pişmiş olacak, illa kızaracak. Bunu üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit bir börek. Zahmetsiz. Üstte biraz zor oluyor ama bir teyzeciğimden öğrendim. Allah razı olsun. Fırında yapıyorum kızım dedi. Biz çevirgeci vardır bunun. Onu da çevire çevire pişiririz. Bir seferde çeviririz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Böreğimiz şu anda fırına girmeye hazır arkadaşlar. İnşallah piştiğinde sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.